Zeynep'le olan ilişkim bitti. Bundan bir hafta önce bitti. Videoları kaldırdık vesaire. Ben bir haftadan beri hiçbir şekilde hiçbir yerde konuşmadığım, bir şey yapmadığım için şu anda açtım. Gelen yorumlara, mutlu olan insanlara bilmiyorum. Mutlular mıdır? Mutlu insan yoktur yüksek ihtimal ama bir kişi ve chat'i vardır. Hatta birkaç kişi ve kitlesi vardır. Onlardır. Onların da tabii yani hani onlar da hani gün doğmuş gibi oluyor ama bu çok da şeyimde yani. Arkadaşlar Allah'ım ya Resulallah. Nedeni bir aldatma, yalan, işini görüp bırakma, yazık olan bir gençlik, yazık olan bir zaman dilimi, yanlış yapılan işte ulan ne olacak şimdi denilen bir dönem, bunların hiçbirisi yok. Tamam mı? Sadece 27 yaşında bir adamın ve 25 yaşında bir kadının konuşup belli başlı bazı hislerin, bazı durumların artık uyuşmadığını, artık eskisi gibi olmadığını konuşup bitirdiği bir ilişki. Okey. Tamam. Metin şu belli yazanların hepsini engelle. Bunların şey belli oldu. Aynen bak bunlar bak hiçbiri takipte etmiyor zaten. Belliydi. Kardeşim sizi bakıra boyarım. Akmamak üzere bakıra boyarım. Kapış. Bundan sonra şöyle bir şekilde şöyle bir şey söyleyeyim. Eskiye dönüş mönüş vesaire yoktur ettir diyemiyorum. Artık kılıcını çekeceğim kimse kalmadı. O yüzden uğraşırım yani. Okey. Ev ne oldu? Ev duruyor arkadaşlar. Ev duruyor ya. Yani oğlum bu ne kadar abartıyorsunuz böyle şeyleri lan? Düzelmeyecek arkadaşlar. Düzelme şansı yok. Size burada düzelir mi cevabına bak tekrar söylüyorum. Düzelir mi cevabına hayırlısı olacak, hayırlısı olsun diyebilecek bir adam değilim ben. Size burada hayırlısı olsun dediğimde belki de bunu kavuşmasını beklediğiniz bir TikTok ilişkisine döndürebilirsiniz. Edit sayfaları editlerine devam edebilir. Kitleler sürekli bizi takip etmek isteyebilir. Ve bunların hepsi bizim işimize yarar ama ben böyle bir adam değilim. Tamam. Bu benim çok işime yarardı. Mutlu olun abi, yani şöyle bir şey. Ben bu olaylardan sonra artık Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Uzun bir süre yokum falan demiyorum. Bakın karşınızdayım. O insan da hala hayatına devam etmeye çalışıyor. O da bir onda ya bizim ikimizi severek siz bizi şey yaptınız yani takip ettiniz ya da videolarımızı izlediniz. Sevmeyen de olabilir. Sürekli önüne çıktığımız olabilir ama kadınlar kadın gibi, erkekler erkek gibi düşünsünler. İşte bu kadar basit aslında, bu kadar. Yani iki taraf ayrılın demiyorum ama tamamıyla böyle düşünmeniz lazım.
Seni seviyoruz. Eyvallah. Yani arkadaşlar, iki tarafın da yaptığı bir yanlış yok. Ben bunu Zeynep'e de çok söylüyordum. Biz yani maalesef bu işi yaptığımız için, burada bir ilişkimiz olduğu için bizim bazı hesaplara, bazı izleyicilerimize, bizi seven, takip eden, bizi... Oğlum kolay mı lan? Biz bu işi yaptık. Yani o kız aldı 800 bine yakın takipçi, ben aldım 600 binden 600 bin takipçi, ikimizin de birer milyon takipçi oldu. Instagram'lar öyle uçtu, vesaireler böyle uçtu. Yani şöyle bu işbirlikleriydi, etkileşimdi nasıl geliyor sanıyorsunuz? Sizin sayenizde yani. Hani bunu yalanlamıyorum ki ben. O yüzden de böyle çıkıp da size bir açıklama yapmamız lazımdı. O kız zaten yayın açmadığı için hayatına devam ettiği şekilde bunu size yansıtacaktı. Hani ben hayatıma devam ettim çünkü benim işim bitti. Yani belli zaten video olarak. Ben de yayın yapan, yarı zamanlı yayın yapan, yarı zamanlı Instagram'la uğraşan bir adam olarak bunu size göstermem lazım. Diğer türlü benim yayın açma şansım sıfırlanırdı zaten. Yayın açmayabilirdim ben uzun bir süre. Eyvallah. Yani iyi hissedenler için, iyi düşünenler için eyvallah. Kötü hissedenler için de yani kalbinizi temizleyin oğlum. Çok şey değil ya. Hani çok zor bir şey değil, yapmayın. Yarın bir gün mesela o da yok olabilir. Ben de yok olabilirim. Lan zamanda en azından vardı ya. En azından bir girip bir saat falan izliyordu bu fırıldağı falan diyeceğiniz bir adamım yani. O yüzden çok fazla hem kasmayın hem de kin gütmeyin yani. Kin güdecek, zaten kin güdecek bir şey yok da. Tabii yani ben de mesela örnek aldığım bir ilişki, örnek aldığım bir çift, ulan video atala da bir izlesek be diye beklediğim bir şey bitince tabii ben de şey yapardım ama niye bitirdin lan çocuğu falan demezdim. Ki Allah'a da var bak. Allah yukarıda. Allah'a da var, bir tane kötü mesaj almadım. Hani o kadar ben çok şaşırdım bu arada. Aşırı şaşırdım. O kadar hater, o kadar sevilmeyen bir taraf varken bir tane kötü mesaj almadım ben. Sürekli. Her gün. Her gün ama her gün reis dönmen lazım. Abi dönmen lazım. Alp kendine gelmen lazım. Sürekli böyle motive edici mesajlar. Sürekli. Bir tanesi de demedi ki olacağı belliydi. Ne oldu? İşte efendim söyleyeyim kalktın gittin kızım. Bir tane. Yorumlarda sadece birkaç kişi. Onlar da olur. Onlar zaten yani beni tanımayan birisi bile bunu söylemiş olabilir yani. Önemli değil o. O çok önemli değil. Of, darlandım ya.